Merhabalar. Tcl televizyonlarda donma kasma yapan cihazlarda neler yapabiliriz? Ben onu anlatacağım. Şimdi Android seri olduğu için bunları farklı uygulama ilk önce bilmediğiniz uygulama yüklemeyelim. Yani bu ana uygulamalar kalması lazım. Bunlar dışında biz tavsiye etmiyoruz. Şimdi mesela bu çok sağlıklı değil. Bunlar mesela dosya programı bilindik değil. Bunlar bazen hani uygulama arka planda çalışır için cihazı kasabiliyor. Bu tarz durumlarda cihazı ne yapabiliriz? Birincisi cihazı fişten çekip mesela hani yeniden başlatmamız lazım. Çünkü devamlı fişte kalan, arka planda açık kalan uygulamalar açık kalıyor. Bu cihazınızı kasabiliyor. İkincisi gereksiz uygulama sileceğiz. Mesela bu hani bunu kullanmıyorsak silelim. Bunu kullanmıyorsak silelim. Yani ekstra yüklememiz ya da bir uygulama yükledik, ondan sonra silelim. Üçüncüsü en çok kullanacağınız, bunu ara ara kullanın. Kumanda da var. ParaGuard diye yazıyor. Yani Guard diye yazacağım. Bunu geliyoruz. Okeyledik. Burada şu bir ana sayfasına gelelim. Burada cihaz yöneticisi, uygulama yöneticisi, izin koruması var. Buradan cihaz yöneticisine gelip burayı hızlı hızlandırmayı yapabiliriz. Bir de derin temizlik var. Bu ikisini yapabiliriz. Bu şekilde. Burada ön belleği mesela silebiliriz. Bir gereksiz zaten bunlar. Uygun ön belleği dedik. Buradakileri mesela kullanmadığımızı mesela şunu silebiliriz en başta. Bunu da sildik. Bunu da sildik. Ön belleklerini sildik. Yeniden başladığınızda zaten kendi bir ön bellek yapacak. Bunları sildikten sonra cihazımızı yeniden başlatıp donmasına, versiyonuna bakarız. İkinci yapacağımız şey de yine ayarlar tuşuna basıp okeyleyip burada yani çok kasıyor, çok şey yapıyorsa yapacağımız işlem buradan sisteme gelip yeniden kurmak. Bununla ilgili videomuz var, kanal yükleme ile ilgili. Yeniden başlat deyip buradan silip yapabilirsiniz. Ya da bunu yapmadan önce şunu da deneyin mutlaka. Yani ilk önce hani yapmadan önce televizyonumuza şey kuralım. Şeye bakalım, yazılımına. Yazılım güncellemesi var mı? Çünkü bir hata olabilir. Yazılım yükseltmeye bakarız. Bu otomatikte kalsın genelde. Şunu açalım. Sağa tıklıyoruz. Sistem güncellemeye geldik. Bunu kontrol edelim. Şimdi yeni yazılım varsa mesela bu güncelmiş sürüm. Güncel şeyine bakmışlar. Mesela bu tarihteki son güncel yazılım bu. Güncel olduğu için mesela daha yeni yazılım yoksa şey yapmamıza gerek yok. Ama yazılım güncel değilse mutlaka güncelleyin. Daha sonradan fabrikadan dönüp yeniden kurup yine uygulamamızı biraz uğraşacağız ama en azından bizi rahatsız eden sorundan ya da işte yüklemeden kaynaklı, yeni uygulamadan kaynaklı ulaşabilecek sorunları çözmüş olacağız. Bunları yaptıktan sonra yeni çözüm olmuyorsa bir yetkili servisinize, Tcl müşteri hizmetlerinden ulaşıp kayıt açmanız daha mantıklı olur.